Sevgili gençler, size bu videoda benzen, kloroform ve etil alkolün molekül yapılarında bulunan atomlarının yüzdelerinin hesaplanmasını göstermek istiyorum. Birinci soruda benzen molekülünün yapısında bulunan atomların yüzdeleri sorulmakta ve karbon, hidrojen atomlarının mol kütleleri verilmektedir. İkinci soruda da kloroform molekülündeki atomların, yani karbon, hidrojen ve klorun kütlece yüzdeleri sorulmaktadır. Üçüncü soruda ise yine etil alkolün molekül yapısında bulunan karbon, hidrojen ve oksijen atomlarının kütlece yüzdeleri sorulmaktadır. Birinci sorunun çözümünde benzenin yapısında bulunan altı karbon ve altı hidrojen atomunun mol kütleleri hesaplanır ve karbon atomunun benzen molekülündeki kütlesi yetmiş iki gram, hidrojen atomununki ise altı gram olarak bulunur. Bu değerler kullanılarak da benzenin mol kütlesi hesaplanır ve yetmiş sekiz gram olarak belirlenir. Daha sonra altı karbon atomunun kütlesi yetmiş iki gramı benzen molekülünün mol kütlesi yetmiş sekize bölerek yüz ile çarpılır ve karbonun yüzdesi doksan iki bulunur. Yine altı hidrojen atomunun kütlesi altı gramı benzen molekülünün mol kütlesi yetmiş sekize bölerek yüz ile çarparsak hidrojenin yüzdesi sekiz olarak bulunur. İkinci sorunun çözümünde de kloroform molekülünde bulunan karbon, hidrojen ve klor atomlarının kütlelerini buluruz. Karbon atomunun kütlesi on iki gram, hidrojen atomunun kütlesi bir gram ve üç klor atomunun kütlesi yüz altı buçuk gramı toplayarak da kloroformun molekül kütlesini yüz on dokuz buçuk gram olarak buluruz. Atomların kütlece yüzdelerini bulmak için on iki gram karbonun mol kütlesini yüz on dokuz buçuğa bölüp yüz ile çarparız ve karbonun yüzdesini on buluruz. Hidrojenin atomunun kütlesinin bir gramını yüz on dokuz buçuğa bölüp yüz ile çarparsak hidrojen yüzdesini bir olarak buluruz. Klor atomunun kütlesi yüz altı buçuk gramı yüz on dokuz buçuğa bölerek yüz ile çarparsak da klor yüzdesini seksen dokuz olarak buluruz. Üçüncü soruda etil alkolün molekül formülündeki atomların yüzdelerini bulmak için karbon, hidrojen ve oksijen atomlarının mol kütlelerinden yararlanırız. iki karbon atomunun kütlesi yirmi dört, altı hidrojen atomunun kütlesi bir ve bir oksijen atomunun kütlesi on altı değerlerini toplayarak etil alkolün mol kütlesini buluruz. Daha sonra karbon atomunun kütlesi yirmi dört gramı etil alkolün mol kütlesi kırk altıya böleriz ve yüz ile çarparız. Karbon yüzdesini elli iki olarak buluruz. Aynı işlemleri hidrojen ve oksijen için de yaparız ve yüzdelerini on üç ve otuz beş olarak buluruz. Bu videoyu seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Takip ve beğenme tuşlarına basmayı unutmayın.